Bugün otuz Kasım Salı. Normalde bugün dershanem vardı ama ben dershaneye gidemedim sabah geç kalktığım için. Sabah dokuz buçuk gibi kalktım. on bir gibi evde ders çalışmaya başladım. Öncelikle T Y T kimya çözdüm. üç dört beşten yüz otuz beş soru çözdüm, kimyasal hesaplamalar. Çokgenler çap çözdüm. İş ve momentum, tork, e, trigonometri ve üç de matematik T Y T'den yetmiş beş soru çözdüm. Bu en sondaki ödevdi. Dershanenin ödevi. Ee, gördüğünüz gibi en çok trigonometriden ço-, soru çözdüm. Çünkü e, çapın trigonometrisini yarın bitireceğim. O şekilde ayarladım. Şampiyon ve Ö S Y M sorularını, e, bir de uzman sorularını en son yarına bıraktım. Onun dışında size bir tavsiye vermek istiyorum. Bize dershane üç dört beşin T Y T kitabını aldırdı. Ee, kitap güzel. Bir lafım yok. Ama eğer, e, T Y T, A Y T bir kitap alacaksanız tavsiyem üç dört beş almayın. Yani herhangi bir yayın alabilirsiniz ama üç dört beş kaliteli soru yapmak isterken çok fazla abartıyor ve yeni nesil olduğunu iddia eden çok saçma sorular soruyor. Yani yok beynimizdeki nöronların, e, yani morlar hesabını, yok Nusret'e gitmiş birisi bilmem ne. Yani problem tarzı sorular soruyor. Ve Ö S Y M bildiğiniz gibi, e, özellikle A Y T kimyada ya da A Y T fende yeni nesil sorular sormuyor. Sadece fizikten manyetizma alanında bir tane. O da deneysel bir soru soruyor. Yani alacaksanız üç dört beşi tavsiye etmiyorum. Aydın ya da Orbital çok güzel kaynaklar. Bunlardan alabilirsiniz. Bende var ikisi de. Ee, üç dört beşi bilerek önce bitirdim. Çünkü dershane aldırdı. Hatta hoca ara sıra ödev veriyordu ama ben en baştan hepsini bitireyim dedim. Ki ileride üç dört beşte uğraşmak zorunda kalmayayım. Çünkü gerçekten soruları çok garip yani. Hmm, bu kadardı.